Ben de bir insanım senin gibiyim oy oy. Ne kaçarsın benden, gel beri beri beri. Ben öldükten sonra şefaat etme. Gelme mezarıma, git geri geri. Oy oy, git geri geri. Bu elde Ali'ye veli yakışır oy oy. Güzellere bülbül dili yakışır. Gel benim bağımda öt bari bari. Oy oy, öt bari bari. Güzellere bülbül dili yakışır. Gel benim bağımda öt bari bari.
Evet arkadaşlar, gelinimiz de damadımız çıkmak üzere. Geliyor.
Güvenli bir alkış daha alalım çiftlerimize. Evet, dansa devam edelim. İlk dansımız onlar için arıyoruz.
Yıldız akşamdan doğarsın, yıldız akşamdan doğarsın. Yar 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 yar, yar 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 aman. Doğmayaydın sarı yıldız. Hop!
Aman aman yıldız, sar beni yıldız. Şaka maka derken hapı yuttu kara kız. Doğmayaydın sarı yıldız. Aman aman yıldız, sar beni yıldız. Şaka maka derken hapı yuttu kara kız. Vay vay. Haydi de vilayetimde benim Aksaray'da vay vay.
Maşallah, maşallah.
Kuvvetli alkışlar çiftlerimize gelsin efendim. Bir alkış alalım çiftlerimize. Allah mesut bahtiyar etsin efendim.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Bir oynaması yapalım. Çocuklar bu arada ayarlasınlar. Oynaması devam ediyoruz.
Köprüden geçemiyorum, köprüden geçemiyorum, az doldur içemiyorum, iloy iloy, baldan bilmez iloy iloy, laf anlamaz ne fayda. Sen benden
Daha şu kadar açıldı bak şimdi. Anlatayım. Yok olmaz. Bak üç kişiyiz.
Tamam. Hadi.
Tamam açık kapıyı üçümüz paylaşırız.
Açılır açılır. Açılmaz mı?
Açıl açıl.
Açılır ya. Tamam.
Tamam açıl. Açıl açıl.
Açılır açılır.
Hadi açın.
Açılır açılır.
Haydi yolunuz açık olsun.
Ayakkabıları çıkar.
Sen de otur. Çıkartma gel.
Hadi Miyase. Geldin mi?
Hadi girin içeri. Karizma damat, karizma. <laughs> Maşallah, maşallah. Çocuklarıma maşallah. Lan yolunuz var.
Gelin.
Evet abi. Geliyorlar. Çekiyor. Durun çekiyor, durun diyor. Evet, yolunuz bahtınız açık olsun gençler. Allah başa kadar mutluluklar. Heh. Haydi bakalım.
Güle güle. Arkasından okuyun okuyun. Haydi yolunuz açık olsun. Yolunuz açık olsun. Haydi çocuklar güle güle. Helal hoş olsun. Yolunuz açık olsun.
Yolunuz açık olsun. Güle güle gidin.
Şöyle. Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Biz bugün şu anda kızımızı gönderdik, yolcu ettik. Allah başa kadar mesut bahtiyar eylesin inşallah. Sabah olduğu için şöyle güzel bir kahvaltı hazırladık burada kalanlara. Tabii ki sabah erken olduğu için şöyle neler hazırladık kahvaltımızda can dostlarım. Domatesimiz var, karpuzumuz var, reçelimiz var. Şöyle su böreğimiz var. Ev sahibi yaptırmış, ellerine sağlık. Zeytinimiz var can dostlar. Şöyle güzel bir basma peynirimiz var. Bu da arkadaşlar oğlan evinden kız evine gelen hediye. Açma kete galiba öyle şöyle görüyorsunuz. Sucuklu yumurtamız var. Arkadaşlar şöyle güzel bir kahvaltı masası hazırladık. Kahvaltı yapacağız. Erkekler de gelsin hep birlikte inşallah. Kızımızı da gönderdik. Yollar açık olsun. Allah başa kadar mesut bahtiyar eylesin. Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun can dostlarım. Görüşürüz. Düğün vlogumla baş başayız. Hadi bay bay.